Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün size ev turu vlog yapacağız ve kendimizi tanıtacağız. Açıkçası arkadaşlar biz çok heyecanlıyız. Eğer siz de heyecanlıysanız hızlıca videomuza geçelim. Ama ondan önce kısa bir ön söz yapmak istiyorum. Bu kanal benim eski kanalım. Yani arkadaşlar eskiden biz bu kanalı kullanıyorduk. 77 aboneye kadar çıkardım. Sonrasında ise arkadaşlar bana küçük bir zorluk oldu. O yüzden bırakmak zorunda kaldım video atmayı. Ama bu kanal Toca Life kanalı olduğu için daha az zorlanacağımı düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu kanalı açmamı isteyen de benim bir tane arkadaşımdı. Arkadaşımın da kanalının adını yorumlara bırakacağım. Onun kanalına da abone olup videolarını izlerseniz çok seviniriz. Evet ve hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Öncelikle biz önce kendimizi tanıtmayı, sonra da evi gezmeyi, evi tanıtmayı düşünüyoruz. Salonda kendimizi tanıtmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, burası bizim çamaşır odamız. Evet, burası bizim çamaşır odamız. Hadi gelin bakalım, gidelim. Ay bir dakika. Pardon. Anne. Tamam dur Lucy. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar. Burası bizim mutfağımız. Burası bizim mutfağımız arkadaşlar. Yani biz açıkçası bu eve daha yeni taşındık. Yeni taşındığımız için de böyle bazı yerler boş olabilir ama dolabın içini doldurmaya çalıştık. Ve arkadaşlar burası soframız. Arkadaşlar şöyle ki biz gerçekten acayip heyecanlıyız. Yani bu kanal acaba ne kadar ilerleyecek? Gerçekten çok heyecanlıyız. Evet, kendimizi tanıtmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben Lucy. Sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Ve bu kanala çok güzel videolar paylaşacağımız için de acayip heyecanlıyım. Acaba nasıl videolar gelecek? Evet arkadaşlar, ben Alex. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım. Yani ben o kadar uzun bir söz yapmayacağım. Çocuklar kendilerini tanısın. Evet arkadaşlar, benim adım Louis. Arkadaşlar şöyle ki ben oğlum kendini tanıt. Nasıl tanıtayım anne? Ya oğlum bak, mesela neyi sevdiğini falan söyle. Ha, ben basketbol oynamayı çok seviyorum. Bu kadar. <sighs> Louis. <laughs> <clears throat> Arkadaşlar ben Lesi. Bu böyle bir ailem olduğu için çok mutluyum. Ve sizlerle de ileride zamanda eminim çok güzel bir aile kuracağız. Yani siz de benim bir ailemin parçası olacaksınız. Çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel geçer günleriniz. Görüşürüz. Evet, bizim çocuklarımız birazcık utangaç. Neyse, size evimizi tanıtmaya devam edelim biz. Evet. Bir dakika. Hadi gel oğlum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, burası... Anne ben tanıtabilir miyim? Tamam, tabii ki. Arkadaşlar burası bizim banyomuz. Ama daha böyle bakım eşyaları falan yok. Burada sadece böyle bir tane ayıcık şeyler var. Sonra arkadaşlar diğerini ben tanıtacağım. Tamam, sen tanıt. Üf. Evet arkadaşlar, bu yaşı da bizim evcil hayvan odamız. Yani burada bir tane köpeğimiz olacak yakın zamanda. Ama daha gelmedi. Ne zaman alacağız bilmiyorum. Oğlum bir 5 gün sonra falan alırız. Ay, yuppi. Arkadaşlar bu arada yeni köpeğimizi de size tanıtacağız ve köpeğimizle neler yaptığımızı falan anlatacağız size. Ama onu belki short'ta anlatabiliriz. Evet, onu belki short'ta anlatırız. Neyse, gel bakalım oğlum. Hadi üst kata çıkalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle ki biz yani bu evi alırken falan gerçekten acayip şeydik. Acayip mutluyduk. Evet, üst katımıza da geldik. Burada çocuklar oyun falan oynuyor. Evet arkadaşlar, biz burada oyun oynarken çok eğleniyoruz. Eğleniyoruz değil mi Louis? Evet, çok eğleniyoruz. Gel hadi kaydıraktan kayalım. Tamam, geldim. Siz burada oynayacaksınız o zaman biz tanıtıp gelelim. Ha, hayır, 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 tamam. Sonra arkadaşlar ben tanıtırım, siz orada kalın. Kalabalık olmasın. Sonra arkadaşlar burada bizim havuzumuz var. Burada böyle bizim şezlonglarımız falan var. Burada da çadırımız var. Bazen akşamları falan burada hikaye okuyoruz çocuklarımıza. Evet arkadaşlar, burası bizim yatak odamız. Birazcık boş biliyorum. Birazcık boş. Çünkü bu eve daha yeni taşındık. Az önce söylediğim gibi. Kıyafetler bile daha yok. Kıyafetleri bugün bir iki saat sonra falan geleceklermiş arkadaşlar. Ben videoya başlamadan önce bakmıştım.
Kıyafetler geldikten sonra da tabii ki yerleştireceğiz. Ama şöyle ki bu video 1-2 saat sürmeyeceği için evimizin bir sonraki halini bir sonraki videomuzda gösteririz. Anne artık bizim odamıza geçelim. Tamam hadi gelin. Burada arkadaşlar böyle alt kat gibi bir yerimiz var. Ama burada jacuzzi var ve burada yani jacuzzi değil de bu küvet var işte. Burada işte elimizi yıkıyoruz falan filan. Sonra işte arkadaşlar burası çocukların oyun odası. Yuppi. <laughs> Durun ama evi tanıtıyoruz. Tamam. Burası da arkadaşlar çocukların odası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yatakları ranzalı. Ay, kızım yatma bir. Anne uykum var. Neyse yatma bir. Burada da işte oyun falan oynuyorlar gene. Bu oda da boş birazcık. Buraya da böyle top falan koyacağız. Hani oynarlar odanın içinde falan diye. O da birazcık büyük çünkü. Ama arkadaşlar biz gene yani bu eve yeni taşındığımız için mutluyuz açıkçası. Ama sonra belki yeni bir eve taşınabiliriz. Eğer taşınırsak onun da videosunu çekeriz. <clears throat> Anne bir şey diyeceğim. Söyle tatlım. Anne bize tablet alacak mısınız? Yani evet şu an birazcık küçüksünüz ama bir 3 hafta sonra falan alırız. Zaten kızım biliyorsun senin doğum günün çok yaklaştı. Belki doğum günü hediyesi olarak alırız. Yuppi anne bana. Sana da alırız. Siz ikizsiniz ya, ikinizin de doğum günü aynı gün. Aa, doğru. Arkadaşlar siz Louis'e bakmayın. Louis biraz çok unutkan da. Anne seni duyabiliyoruz. Neyse tamam. Evet arkadaşlar şöyle ki ben bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Ve bu videoyu burada bitiriyoruz. Zaten ev turumuz da bu kadar da bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay deyin çocuklar. Bay bay. Bay.